Ki su haznemizin içindeki H2O içinde su bulunmaktadır. Bu içindeki suyu elektrolizit ayrıştırıcı cihaza giriş yapıyoruz. Bu ayrıştırıcı cihaza giriş yaptıktan sonra elde etmek istediğimiz hidrojen gazımızı elde etmek için elektro çıkışın öbür tarafına çıkması için ek bir filtreye giriş yapıyoruz. Ek filtreden giriş yaptıktan sonra motor tarafına doğru hidrojen gazımız salıveriyoruz.
Kameraya bak.
Bu dijital göstergemiz, dijital termostatlı göstergemiz şu anda su sıcaklığının arkadaki kaç santigrat derece olduğunu bize gösteriyor. Kullanıcının görmesi için. Arkadan gelen hidrojen gazımızı öne doğru iletiyor demiştik. Buradan gelen hidrojen gazı bu arka tarafta ayrıştırıcı cihazdan geliyor. Burada ikinci filtremize giriş yapıyor. İkinci filtremize giriş yaptıktan sonra ise burada da ayrışan yine hidrojen gazımız motorun emme manifolduna giriş yaptıktan sonra hareketimiz başlıyor. Çalıştır dayı, çalıştır.
Abi.
Abi sınır ya.
Şu anda %30 aracın performansını etkilediğini görebiliyoruz. Bu araca takıldıktan sonra kullanıcı bu aracımızın performansını hissedecek, yakıt durumunu, %50 yakıt tasarrufunu hissedecektir yani. İlk başta bir tane Honda aracımız vardı. Eski model, onda uyguladım. Aracımıza 10.000 kilometre bindikten sonra ise tekrardan aracımızı aldık. 10.000 kilometre yol kat ettik ya, motorunu söktük. Motorunda vesaire bir yerinde bir sıkıntı var mı diye kontrol amaçlı baktık. Hiçbir sıkıntı, hiçbir zarar fonksiyonu yoktur. Böyle bir iş hem petrol fiyatları çok yüksek hem de bazı ülkelere bakıyoruz hep savaş çıkıyor. Bu savaşlardan dolayı vatana millete hayırlı bir birey evlat olmak adına böyle bir fikir geldi aklıma. Ama 3-4 araca denedik. Araçlarımız Volkswagen olsun, Honda olsun, gördüğümüz kadarıyla Dacia yeni model 35 binde araç, ona taktık. Bir sıkıntı görmedik yani. Aracın motorun ömründe bir zarar vermiyor. Ömür aşınma vesaire hiçbir nedeni yoktur. %50 yakıt tasarrufu, araca da %30 performans artışı sağlıyor. Sistem nasıl çalışıyor? Arkada su haznemiz var. O su haznemizde ayrıştırıcı bir cihaz, elektrolizit bir cihaz yaptım. Hepsi benim imalatımdır. Hepsi kendim yaptım. O ayrıştırıcı elektrolizit cihazda H2O suyun içindeki hidrojen gazımızı elde etmek maksatıyla ayrışan hidrojen, iki tane filtremiz var. Birinci filtremizden geçtikten sonra ikinci filtremize motora doğru gönderip ikinci filtreden geçtikten ise motora verip yanmasını sağlamak. %100 yapma ihtimalim var ama maddi fiyattan dolayı, nedenlerden dolayı bunu %100 yapamıyoruz. Uğraştık ama farklı bir parçalar, malzemeler gerekli. Ona da bütçemiz el vermedi. Ondan dolayı onu durdurduk. %50'sini yapmaya kafa yordum. %50'sini yaptım. Bunun da sistemdeki bagajdaki çirkin görüntüyü elimizde imkanlar olduğu zaman bunu da görünmeyen yerlere veyahut da engel olmayan yerlere montaj yapabiliriz. Bu sistemi geliştirmek için devlet büyüklerimizden imkan ve destek istiyorum. Bu sistem gelişirse dünyada büyük bir buluş olmuş olur. Aracımız %50 su, suyun içindeki hidrojen gazımız %50 suyla %50 yakıttan çalışmaktadır.
Çok şaşırdık yani ilk defa başımıza geldi. Biz de daha yani böyle duyunca heyecanlandık. Geldik esnaf arkadaşımızı bir kontrol edek diye. Şimdi baktık ki gerçekten tur attık geldik. Bayağı arabada 10 numara olmuş. Abi devlet desteğini verecek zaten. Biz de kendine yardımcı olacağız elimizden gelen neyse. Kendi arabamı da getireceğim. Özellikle zaten biz tur attık geldik bu araçla. Test ettik.
Uygulayacağız.
Evet. Bunlar ne oluyor?
Bu filtremiz, bu ayrıştırıcı cihazımız.
He.
Bu da sonra motora doğru yönlendirme yapıyoruz.
He. Buradan içeriye dağılıyor.
Motora doğru gidiyor.